Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. yirmi beş Kasım haftasını konuşuyoruz. Bu açıklamayı izliyorsanız videonun kısa versiyonundasınız. Direkt burcunuza veya yükselen burcunuza geçebilirsiniz. E, bu hafta bir Merkür Retrosu var. Global çapta da birçok olaya işaret edecek önemli bir döngüyü açıyor ve başlatıyor. Detaylarını dinlemek isterseniz videonun uzun versiyonuna geçebilirsiniz. Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar, kendiniz, hayatınız, yapmak istedikleriniz, rotanız adına büyük bir koşturma, mücadele, krallığınızı ilan etme enerjisindesiniz. Çok daha güçlü bir şekilde var olmak istiyorsunuz. Ben buradayım demek istediğiniz, kükrediğiniz günlerden geçiyorsunuz. Hayat da size aslında bireysel olarak attığınız adımlarda karşılık verecek. Özellikle e, Salı günü itibariyle Merkür Retrosu başlıyor. Yeteneklerinizi ön plana çıkartmak, çocuklar, çocuklarınızla iyi ilişkiler kurmak, yeni bir düzen kurmak adına size büyük bir kapı açacak diyebilirim. Ee, belki geçmiş ve bugünü çok iç içe geçirmek, finansal konuları çözmek, kime ne kadar güveniyorum, seviliyor muyum, denge içinde miyim, bunları anlamak adına kıymetli bir dönemden de geçeceksiniz. Ee, büyük harcamalar yapabilirsiniz. Çocuğunuzla olan ilişkinizde geçmişten kalan bazı şeyleri çözümlemek için imkanlarınız olabilir. Sadece sizden ricam finansal konularla ilgili olarak akıllıca hareket etmek daha iyi olacaktır. Aralığın yedisine doğru çünkü bazı e, hedefler, para konuları söz konusu olduğunda sıkışıklıklardan e, geçebilir, sıkışıklıklarla karşılaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu anlamda e, dikkatli olmak akıllıca olacak ama genel olarak iş, güç, e, hedeflerimizin peşinden gitmek söz konusu olduğunda, finansal kaynaklar elde etmek söz konusu olduğunda çok daha güçlü bir enerji var gökyüzünde bu hafta sizin için. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Sevgili Başaklar, gökyüzünde yoğun bir ateş ve hava enerjisi var. E, dışa dönük bir enerji, daha e, birçok şeyi aynı anda yapmayı getiren bir yönü var bu enerjinin. Sizin açınızdan baktığımda ama E, sanki olayları tam kontrol edemiyorum. Partnerim, partnerimin finansal koşulları, aile içindeki koşullar, burada alınacak kararlar, ev, evin durumu gibi daha büyük mecralar, daha büyük mevzular karşımıza çıkıyor. Uzun zamandır konuşulmuş bazı konular tekrar karşımıza çıkabilir. Belirli karmaşalar ve belirsizliklerden geçebiliriz. E, yedinci evinizdeki Balık burcundaki o Ağustos sonu Eylül'deki tutulma ilişkilerde bir belirsizliğe yol açtıysa, e, var olan ilişkide dengesizlik gibi olabilir, e, bir hayal kırıklığının ortaya çıkması gibi olabilir, partnerin yarattığı, yaşadığı bir dengesizliğin size sirayet etmesi gibi olabilir veya bir ilişki yoksa artık ihtiyor, istiyorum ve ihtiyacım varın daha net bir şekilde ifade edilmesi gibi olabilir. İşte bu akışlar artık bu Merkür Retrosu itibariyle, daha doğrusu e, Aralık ayı boyunca Evdeki huzur nasıl olacak? Bu partnerle bu şekilde devam edebiliyor muyuz? Nasıl adım atmalı? Ailem ve partnerim arasındaki denge, ailem, kariyerim, partner arasındaki denge nasıl olacak? Birçok yüzleşmeyi aynı anda getirecek. Biraz eski defterler açılabilir. Evle ilgili problem çıkabilir. Evi değiştirmek, evdeki ev sahibiyle bir çıkan bir konunun tekrardan görüşülmesi gibi mevzular olabilir. Biraz aralığın ilk günlerinde E, finansal anlamda hesabı dengeyi tutturmak çok kolay olmayacaktır karşı taraf nedeniyle diye göstermiş gökyüzü. O yüzden kendinizden ödün vermeden ortak dengeyi yaratmak daha akıllıca olacak. Çünkü gökyüzü artık bize yavaş yavaş diyor ki Güney Ay düğümü Başak Burcu'na geçecek. Başaklar Başak olmaktan çıkmalı. Kontrol edemeyebilirsiniz her şeyi, akışa bırakın ve talep edin. Kendi yarattığınızla, kendi ürettiğinizle yetinmeyin. Biraz daha daha fazlasına, daha akışa, daha büyüğüne ihtiyacım var ve istiyorum demeyi hatırlayın diyor sevgili Başaklar. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta ateş ve hava elementi dolu bir hafta. Dışa dönük, koşturmacalı, birçok şeyi elde etmeli, sosyalleşmeli bir hafta. Davet edildiğiniz yere gidin, güçlü insanlarla tanışın, konuşun, fikirlerinizi beyan edin. Kendinizi ifade etmeniz oldukça önemli ve kıymetli olacak. Belki partnerle beraber yapılacak işler, ortaklıklar, bir partner yoksa ortamda tanıştığımız kişiler ve buradaki flörtler bize iyi gelecek. Ee, burada salı günü itibariyle bu hafta salı günü itibariyle Merkür Retromuz başlıyor. Bu çok önemli bir Merkür Retrosu. Çünkü aslında e, fikirlerinizde netleşmenize yardımcı olacak bazı e, aydınlanmalar olacak diyebilirim. Yakınlarınızın hayatındaki gelişmeler size sirayet edebilir. Ortaklaşa konuşmalardan bir yere varabilirsiniz. Kararları belirli bir noktaya taşıyabilirsiniz. Kendinizle ve kararlarınızla ilgili daha net yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Fikirleriniz değişecek, hayalleriniz değişecek, bakış açınız değişecek diye göstermiş gökyüzü. Özellikle e, Ağustos sonu Eylül aylarında iş ortamı ile ilgili veya sağlıkla ilgili belirli belirsizlikler, kaygı yaratan, havada kalan durumlar söz konusu olduysa, kime güveneceğimizi tam olarak bilemediysek işte Aralık ayı, Kasım sonu Aralık itibariyle e, biraz daha e, netleşmeye başlayacağız. Durumun ne olduğunu, ne vaat edilebileceğini, neler yapılabileceğini üç aşağı beş yukarı göreceğiz diye göstermiş gökyüzü. Ve hatta aslında e, biz kime ne kadar nasıl güveniyoruz ve ne yapmak istiyoruz biz de netleşmeye başlayacağız demiş. Özellikle aralığın ilk günleri, ilk bir haftası yedi Aralık civarları geçmeden e, belli başlı adımlar atmamak daha akıllıca olacaktır diyebilirim. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, sevgili akrepler, ateş ve hava elementi dolu bir haftaya giriş yapıyoruz. Dışa dönük, sosyal konuşması, görüşmesi bol olan bir hafta. Tabii bu enerji içinde sizin daha çok finansal koşullarınız, iş ortamınız, çalışma düzeniniz, kendinizi ifade etme biçiminiz, risk alma haliniz ön plana çıkıyor. Daha güçlü güçlü e, bir şeyleri ifade etmek isteyeceksiniz.
Ee, belki daha kükremek isteyeceksiniz. Parasal konularla ilgili olarak bir süredir konuşulan, havada kalmış, yarım kalmış ticaretle, hukukla, eğitimle ilgili karar veremediğiniz, netleşemediğiniz birçok konuda artık olayların iç yüzünü görüp netleşmeye başlayacaksınız. Ee, belki bir elemeden geçebilirsiniz. Ticari olarak burası mantıklı, burası değil, bunu böyle yapalım, şunu şöyle yapalım gibi havada ve askıda kalmış şeylerin daha netleşmeye başladığını göreceksiniz bu sürecin içinde. Yeteneklerinizi ön plana çıkararak, yeteneklerinizi ifade ederek hangi yöne gitmenin sizin için daha akıllıca olduğunu da netleştirmeye başlayacaksınız diyebilirim ister istemez. Ee, şimdi bu akışın içinde e, tabii ki beklediğimiz paranın, yarım kalan paranın gelmesi gibi durumlarda olacak. Ama bu dönem itibariyle konuşmaya başlanılan projelerden de bir kısmı havada kalabilir, söz verilip vaatler gerçekleştirilemeyebilir, hukuki problemler olabilir, etik sorunlar olabilir. Yani yarım kalan, askıda kalan durumlarda söz konusu olacaktır. Para daha kolay, daha çabuk kazanılır, daha çabuk da harcanır. Kenara koymak, biriktirmek teması değil, biraz daha risk almak, daha büyük, geniş davranmak, cesur davranmak gibi temalar söz konusu olacak bu enerjiyle beraber sevgili arkadaşlar. Hukuki anlamda bazı düzenlemeler yapmak da gerekebilir finansal koşullarla ilgili olarak diyebilirim sizlere. Uluslararası yatırım ya da uluslararası temalarda gündeme gelebilir. yedi Aralık'taki e, bir geçişimiz var. Oraları görmeden hiçbir şey için acele etmeyin diyeceğim sizlere. Bir de Perşembe günü bir Venüs-Kiron karemiz var. E, ister istemez e, fikirleriniz, yakınlarınız kimden ne kadar destek alabildiğinizle ilgili bazı pürüzler ve aksaklıklar yaşayabilirsiniz. İş ortamıyla da bağlantılı olarak bir tık daha dikkatli yaklaşmak iyi olacaktır diyebilirim sizlere sevgili akrepler.